Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Rus basını. Erdoğan, Atatürk'ün hayalini gerçekleştirmek istiyor. Orta Doğu uzmanı Rus siyaset bilimci Yevgeni Satanovski bir haber kanalına verdiği röportajda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın planlarını anlattı. Uzmana göre mevcut Türk lider, Osmanlı coğrafyasını inşa etmeyi hayal eden Atatürk'ün politikasını sürdürüyor. Satanovski, haritada Türk topraklarının Almanya'daki Türklerle başladığını, Yakutistan ve Baykal'la sona erdiğini hatırlattı. Bu nedenle Atatürk, görkemli planlarının uygulanmasına engel olan Sovyetler Birliği'nin çöküşü için çok hevesliydi ifadelerini kullandı. Sovyetler Birliği çöktü ama Atatürk bunu görecek kadar yaşamadı. Ama Erdoğan bunu gördü diyen Satanovski, şimdi Türk Cumhurbaşkanı Osmanlı olgusunu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yıkıntıları üzerine inşa etmeye çalışıyor. Çünkü Kırım'ı Rus olarak tanımaması, Rusya'nın düşmanlarını destekleyen tavrı ve Tataristan Cumhurbaşkanı'nın Ankara'da Rusya Federasyonu Devlet Başkanı'yla hemen hemen aynı protokol çerçevesinde karşılanması bu durumu gayet iyi bir şekilde açıklıyor, dedi. Buna ek olarak Satanovski, Türkiye'nin yakında Şeyh Şamil hakkında bir televizyon dizisi yayınlayacağını hatırlatarak bu diziyle Büyük Osmanlı'nın Kafkasya'daki kardeşlerine nasıl yardım etmeye çalıştığını kesinlikle anlatacaklar ifadesini kullandı. Satanovski'ye göre Erdoğan'ın Ukrayna'ya T B iki bayraktarları vermesinin bir nedeni var ve Azerbaycan'ın Ermenistan'la olan itilafına verdiği destek, kuşkusuz Atatürk'ün hayali olan ama Erdoğan'ın uyguladığı planları açıklıyor. İtalyan analist, Türkiye Mavi Vatan planını gerçekleştirirse tam bir süper güç olur. Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'deki Mavi Vatan planı başta Yunanistan olmak üzere birçok ülkeyi rahatsız ediyor. İtalyan analist Daniele Santoro bu durumu anlatan bir analiz kaleme aldı. Santoro'ya göre İtalya ve Fransa'da dahil olmak üzere birçok Avrupa ülkesi Türkiye'nin Mavi Vatan planına karşı geliyor. İtalyan uzman Doğu Akdeniz'deki durum ve Türk-Yunan gerilimine ilişkin yazdığı analizde Fransa gibi ülkelerin Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı destekleyeceğini vurguladı ve Türkiye'nin Libya'daki askeri varlığına da atıfta bulundu. Analizde şu ifadeler yer aldı. Türkiye, Libya'nın Akdeniz'e büyük bir sıçrama yapmasına izin vererek Türk-Libya mutabakatını tamamen meşrulaştırması A B D'nin çıkarına olmayacaktır. Kıbrıs'sa Türkiye için stratejik bir öneme sahiptir ve Mavi Vatan planı Kıbrıs'ın kontrolü olmadan uygulanamaz. Ama bu olmayacak. Hiçbir ülke bu adayı tamamen Türkiye'nin elinde olan bu konumu kabul etmeyecektir. Kıbrıs küçük bir ada olarak Anadolu'ya çok bağlıdır ve bu ada Türkler tarafından ulusal topraklarının ayrılmaz bir parçası olarak kabul edilir.
Kıbrıs'ta tek bir Türk olmasa bile Kıbrıs'ın Türkiye için önemi kesinlikle değişmezdi. Çünkü Türkiye için Kıbrıs büyük bir jeopolitik meseledir. İtalyan analist Santaro, Türkiye'nin Ege ve Doğu Akdeniz'de ünlü Mavi Vatan projesini gerçekleştirmesi durumunda tam bir süper güç olacağını ve bunun ne Yunanistan'a, ne Fransa'ya, ne de İtalya'ya elbette hiç kimseye fayda sağlamayacağını söyledi ve şu ifadeleri kullandı. Türkiye büyük bir güç olmasına rağmen yine de bir sınırı var. Türkiye Ege ve Kıbrıs'a egemen olursa bu durum ciddi olarak A B D çıkarlarına zarar verecektir. Bölgedeki herhangi bir Türk savunması ve jeopolitik desteği A B D'nin çıkarlarına aykırı olacaktır. Bu nedenle A B D Türkiye'ye karşı çıkmalı ve elbette bu doğrudan askeri olarak değil, dolaylı olarak yapılabilir. Fransız medyasında TİHA şaşkınlığı. Milyonlarca kişinin ziyaret ettiği Türkiye'nin ve dünyanın en kapsamlı havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te Fransız yayın kuruluşu France yirmi dördün ana haber bülteninde yer verildi. Ana haber sunucusunun, muhabirlerimiz Türk askeri endüstrisinin yeni gözbebeği İHA'lara erişme fırsatı yakaladı sözleriyle başlayan haberde, festival alanındaki coşkuya yer verildikten sonra Bayraktar T B iki SİHA ve Akıncı TİHA üzerinde duruldu. Baykar'ın ürettiği İHA ve TİHA'nın ilgi gördüğüne dikkat çeken Fransızlar, haberde Türkiye'nin sahip olduğu bu teknolojiler karşısındaki şaşkınlığını gizleyemeyerek şu ifadelere yer verdi. Libya ve Azerbaycan'daki başarısıyla birlikte Bayraktar T B iki SİHA, Türk savunma sanayisinin amiral gemisi haline geldi. Gözlemcileri şaşırtan şey, bu cihazların nasıl bu kadar hızlı şekilde geliştirildiği. Akıncı henüz iki yıl önce prototip halindeydi. Türkiye, askeri teçhizatta tam bağımsızlığı hedefliyor. Mavi Vatan'a kim ihanet ediyor? Emekli Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Türkiye'nin Bilim iki araştırma gemisi için yayımladığı bilimsel araştırma Navtex'inin Mavi Vatan politikasına zarar verdiğini söyledi. Cihat Yaycı, Mavi Vatan'a zarar veren Navtex değerlendirmesi, kendi elimizle Mavi Vatan politikası ve Doğu Akdeniz'deki varlığımız kadük ediliyor. Bu çok ama çok ciddi bir ihanetten kaynaklı kasıttır. Değilse cehaletten kaynaklanan hatadır, dedi. Milli Gazete'ye açıklamalarda bulunan Cihat Yaycı, Türkiye'nin Bilim iki araştırma gemisi için yayımladığı bilimsel araştırma Navtex'inin Mavi Vatan politikasına zarar verdiğini söyledi. Türkiye'nin Yunanistan'a karşı yayımladığı itiraz Navtex'inin büyük yanlışlar içerdiğini ve Türkiye'nin Mavi Vatan politikasına zarar verdiğini kaydeden Yaycı, bu ya ihanettir ya da cehaletten kaynaklanan hatadır ama her ikisi de bürokraside ne kadar kötü ellerde olduğumuzun göstergesidir, dedi.
Bayraktar T B iki, İsrail'in planlarını bozdu. Suriye, Libya ve son olarak da Dağlık Karabağ'daki askeri operasyonlarda elde ettiği başarılarla adından sık sık söz ettiren Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği SİHA'lara duyulan yoğun ilgi, İsrail'i rahatsız etti. Savunma teknolojileri üzerine yayın yapan New York merkezli Breaking Defense isimli dergide yayımlanan bir makalede, İsrail savunma sanayi kaynaklarının son yıllarda savaş meydanlarında test edilen Bayraktar T B ikiye piyasadaki talebin artması nedeniyle endişe duyduğu vurgulandı. Makaleye göre SİHA'ların pazar paylarının Türkiye'ye kaymasından çekinen İsrailli savunma sanayi şirketleri, İsrail hükümet yetkililerine füze teknolojisi kontrol rejimi şartlarının getirdiği teknik limitlere bağlılıktan vazgeçelim, ihracatı artıralım çağrısını yaptı. Başbakanlık görevini Benjamin Netanyahu'dan devralan Naftali Bennett'ın artan baskıyı hissettiğinin vurgulandığı makalede, Bennett hükümeti böyle bir hamleyi kabul ederse muhtemelen Washington'dan siyasi onay isteyecektir denildi. Macron, Yunanistan Osmanlı'ya karşı mücadele ederek Avrupa'nın kalbinde yer aldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Yunanistan'ın Osmanlı İmparatorluğu'na karşı mücadele ederek Avrupa'nın kalbinde yer alan ülke haline geldiğini iddia etti. Macron, Yunanistan bizi biz yapan medeniyetin beşiğidir ifadesini kullandı. Macron, Paris'te bulunan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le Louvre Müzesi'ndeki Paris-Atina, Modern Yunanistan'ın Doğuşu adlı sergiyi ziyaret etti. Burada konuşma yapan Macron, Yunanistan'ın devlet ulus olmadan önce bir medeniyet olduğunu, bu nedenle Fransa'nın bu ülkeyi desteklediğini belirterek, Yunanistan bizi biz yapan medeniyetin beşiğidir ifadesini kullandı. Yunanistan'ın Osmanlı İmparatorluğu'na karşı mücadele ederek Avrupa'nın kalbinde yer alan ülke haline geldiğini öne süren Macron, bunun Avrupa'nın tarihinde ilk olduğunu ve Avrupa için çok şey ifade ettiğini dile getirdi. Öte yandan Fransız basınındaki haberlerde Mitsotakis'in Paris'e ziyaretinde Fransa ile Yunanistan'ın arasında savunma alanında birkaç milyon avroluk yeni bir anlaşma sağlanabileceği belirtildi. Küstah Papaz, Türkleri yok sayan Makarios'a özendi. Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu ikinci. Hrisostomos, Kıbrıs'ta Türkleri yok sayan Rumların ilk Cumhurbaşkanı Başpiskopos Makarios'a özendi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum kesimi arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde müzakerelerin yapılacağı gün Hrisostomos'tan sabotaj gibi sözler geldi. Katimerini gazetesine yaptığı açıklamada küstahça ifadeler kullanan Hrisostomos, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve eski Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'yı kıyaslarken skandal ifadeler kullandı. Rum tezlerine daha yakın olan Akıncı'yı öven Hrisostomos, Akıncı Tatar'dan daha Kıbrıslıydı diyebilirim, dedi. Başpiskopos, ancak her zaman Ankara tarafından güdülürler. Türk Cumhurbaşkanı'nın izni ve emri olmadan ne biri ne diğeri bir şey yapabilir. Bir denktaş, bir kişilik olan o da itiraz ettiğinde kendisi bile ne olduğunu anlamadan gitti.
Kıbrıslı Türklerle değil, hedefi Kıbrıs'ta meşru Kıbrıs Türk Devleti yapmak olan Ankara'yla görüşüyoruz. Maalesef Ersin Tatar müzakereler için Kıbrıs Türk toplumuna çoğunluk olan Kıbrıslı Rumlarla eşit haklar vermeyi kabul etmemizi şart koşuyor. Bu olamaz ifadelerini kullandı. Türkleri adeta yok sayan Hrisostomos, yüzde on sekiz, maalesef şimdi Kıbrıslı Türk yaptıkları yerleşiklerle yüzde yirmi bir oldu. Aynı haklara sahip olamaz. Şu anda Kıbrıs'ta yüzde on bile Kıbrıslı Türk yok. İyi Kıbrıslı Türkler gitti. Şimdi yüzde yirmi bir buldukları Kıbrıslı Türkleri nereden bulduklarını bir kendileri bilir. Bu yüzden durum zor ama yalnız bizim için değil, onlar için de zor. Tuttukları sahte devlettir. Bu nedenle çoğu zamanın aleyhimize işlediğini iddia ediyor. Haklıdırlar. Ancak Kıbrıslı Türklerin de aleyhinedir. İşleyebilir bir çözüm her iki toplum için de iyi olacak diye konuştu.